Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Akgüzel, Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Ee, Average map'indeyiz. Gerçekten güzel map, gerçekten geniş kapsamlı map. Ee, burada adam olmadığına göre şu chest'i e, alan kimse olmayacak. Bu yüzden bu chest'i açacağım ve chest'ten baş çıktı. Ee, hemen geriye doğru yardıracağım. Ee, şuradaki tier one'dan e, kılıç çıkartıp arkamdan gelen adamı öldüreceğim. Ve kılıç çıkmadı. Şuradaki tier one'ı açacağım hızlı bir şekilde. Ee, buradan da kılıç çıkmadı. Gerçekten şanssızız. Baya baya bir şanssızız. Bu yüzden başa alıyoruz. Ee, şuradaki tier one'ı açarsa adam kılıç çıkabilir ve adam zaten açmış. Birisi açmış. Büyük ihtimalle kılıç çıktı. Adam o kılıcı görünce a u falan böyle böyle e, heyecana geldi. Bu yüzden abi adam önüme geçti. Sağ tık yapamadım. Şanssızlık diz boyu demekle beraber e, yardıralım. Şuradaki chest'i açalım. Kılıç hariç her şey çıkıyor. Cidden kılıç hariç her şey çıkıyor abi ve ben cidden sinir oldum bu olaya. Ve adam bana doğru geliyor. Ee, şu chest'i açmamışlardır umarım. Kase var. Baya baya güzel. Gerçekten güzel. Şu tüyleri el, e, tüyleri elimden attım bilerek, e, elim boşalması amacıyla. Ee, şuradaki chest'i bari almamış olun ya. Evet, güzel güzel güzel. Kimse almamış. Baya baya güzel. elli tane e, tier bir açtık ve bir tane balta bulduk. Tahta kılıç gibi. E, şimdi şöyle yapalım. Şu e, demir elemanı kesebilirsek eğer, e, yarım demir daha doğrusu. E, şu adamı bir kesersek çok güzel olacaktı. Adamlar ikili üçlü team mi çözemedim. İkili team. Ama ben bunları çözemedim ve kaçacağım. Kaçacağım. Ee, biraz taktiksel oynayacağım ve adam ok atıyor. Artık G G. Geri dönüp saldırmam da G G oldu. Canım dolar sancak. Şuradaki e, yarım demir elemanları e, şu ikili düşman, ikili e, azılı düşmana e, sevk edeceğim. Ve onunla, o da aman abi. Evet, evet, evet. Yemi yuttular, yemi yuttular. Yemi yuttular. Ee, bu demek ki bu adamın canı az veya e, gerçekten psikopat. Ee, ne görürse kesmeye meyilli eleman. Ee, hemen ikili teamde kaçar zaten. Ee, büyük ihtimal bir beni e, bu adamla team zannettiler ve e, arkadaşımın saldırdığını düşünüyorlar. Ee, ve bu iki kişi eğer dönüp onunla dövüşürse yani büyük ihtimalle. Evet, kapışıyorlar. Kapış abi, kapış kapış kapış, ben geldim. Vur bir kere daha.
Evet evet kestik. G G. <laughs> Adamlar gerçekten sinir oldu bence. Ben olsam sinir olurdum yani. Ee, hızlı hızlı şunları yapalım, atalım. Cidden abi full yani çöp kaynıyor. Üstüm çöp kaynıyor. Bu ne ya? Üstüm full çöp abi. Dur. Şu çöplerin içine ayrı bir çöp atarsak bu çöpleri e, almaya korkacaklardır elbette. O yüzden buraya full çöpler atıyorum. Kılıç iyidir. Ee, at şunları. Clean-up'ın kralını yaptık yalnız. At bunları, böyle yap, böyle yap. Ee, karpuz kalsın. Şöyle aman abi, aman abi, aman şunu da al, tamamdır. Adam bunu alacak. Envanteri iki kez boşaltmak zorunda kalacak. Ee, hayatının hatasını yapacak. Şurada da bir eleman. Oo, yarım demir set elemanlar görüyorum. Ee, hızlı bir şekilde bunlara yaklaşacağım da. Beni gördüler, beni gördüler. Bu yüzden abi beni görmemişler. Beni de hala görmediler. Cidden puvolar, puvolar. Ee, birisi oraya, birisi buraya kaçıyor. Ve ben... Evet. Arkadaşını kestik, arkadaşını kestik. Itemları hemen alalım. Pantolonunu aldık. Abi. Ee, büyük ihtimal gaza gelip sen benim arkadaşımı nasıl öldürsün falan diye gelecek ama gelmedi. Arkadaşını bir satış koydu. Ee, hızlı bir şekilde diğer arkadaşını da kesmeye gidelim. Hızlı bir şekilde. Hadi be, sırtını sıyırdı be. Neyse. İlla ki duraksayacaktır. Şöyle hafif de kestirmeden böyle e, duvarın tam kenarından gidersek eğer e, adama yaklaşırız diyecekken de adam yukarı mı çıkar sola mı gider? Adam yukarı çıkıyor. Abi bayağı güzel, bayağı güzel. Evet, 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 evet. Evet ki adamı kestik. Adamı kestik. Ee, şimdi fıçağı yapacağım. Etrafta ne var ne yok bakıyorum da tepemden böyle bir adamlar atlayabilir. Bu yüzden şuraya bir çöpleri boşaltayım ben. Ee, kılıcım kırılıyor. Şunu da şunu değiştirelim. Bir taş kılıcım sahip olamadım. Bu yüzden gerçekten sinir oldum. Ee, çakmak var. At şunları, at şöyle. At abi. Şöyle yaparsak eğer tamamdır. Şimdi şeye gidelim. Ee, şu karşılara gidelim. Bir taş kılıcı falan bulabilirsek. Bakayım kaç, beş demirim var. Ortaya yardırırsak kısacası. Ortayı bulabilirsek. Ee, buradan gidelim. Gidemeyiz. Bu yüzden buradan tırmanacağız. Buradan tırmanmamız zaten bence daha kolay olur. Şöyle aradan hop abi çöp aldık. Tamamdır. Hızlı bir şekilde çıkalım. Eğilerek çıkalım. İsmimiz pek görünmesin. Belki e, şu yakınlarda adam vardır. Belki tuzak kuruyordur. Ne bileyim. Aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Bu yüzden hızlı bir şekilde ortaya gidip bir demir kılıç yapabilirsek eğer, ama sadece ortada çalışma masası yok. Ee, şeyde de bulabiliriz aslında.
Ee, tahmin ettiğim yerde eğer bu, tahmin ettiğim yere eğer bulabilirsem, neyse ortaya gelmişiz, gerek yok. Bir tane binada vardı da hangi binada unuttum. Ee, beş kişi kaldı. Büyük ihtimalle team var. Bakalım. Team yok, güzel. Şuradan ben bir demir kılıcı yaparsam e, rahatlayacağım en azından. Ve şuradan e, ok da yaparsam süper olacak. Tamamdır. yirmi dokuz, e, yirmi dokuz okum var. Şimdi o adama gidelim. E, tahmin ettiğim yer sanırsam orasıydı. E, neyse demir kılıç yaptık. Ortası e, tenhaymış. Yani sıkıntı olmadı. E, adam nerede abi? Bir dakika. Adam tepemizde. Beni gördüm bilmiyorum ama adamı ok atacağım. Adam beni görmemiş. Evet, adam oklarımı duymuyor. Bence sesi kapatmış adam. Bence adam sesi kapatmış. Adam bence sesi kapatmış abi. Normalde böyle bir insan oynayamaz yani. İstese de oynayamaz. Dur bakalım. Neyse şunları alalım. Şunlar kalsın. At şunu. Ee, çubuk var. Şunu at. Ve elmasımız da var. Süper. Ee, şimdi e, şunu at. Şunu at. Şu çakmakla şunları yakalım. Tamamdır. Aa, yaksın. Ee, yemek kalsın abi. Tamamdır. Kaç demirim? altı demirimiz var. Ee, altın ayakkabı yaparsak eğer güzel olacak. Altın ayakkabı yapalım hemen şuradan. Altın demişim ya, demir ayakkabı. Demir ayakkabı yapalım. Ee, tamamdır. Bir adam daha kesersek deathmatch başlayacak. Ve full demir seti altımızda bir eleman var. Fakat çakmakları şöyle yakın tutarsam daha rahat basacağım. Şu alttaki elemanı e, kesersem deathmatch başlayacak. Ve F üç A yapıyorum. Etrafta belki saklanan deri setli elemanlar olabilir. Bu yüzden e, şu adama saldıracağım. Adam da full demir set sayılır hemen hemen. Yarı demir set. Benim gibi hemen hemen canımın dolması lazım bu yüzden. E, yani adam saklanıyor mu abi, çözemedim. E, adam kaçıyor, tamam. Kaçması güzel bir şey. Kaçması güzel bir şey. Adam yarı demir set. Ve en sevdiğim hareket yaptı. En sevdiğim hareket yaptı ve fall damage ile beraber double shot yaptı. Ee, ve şöyle yolumuzu kısaltarak gidersek eğer adama yetişebiliriz ki yetiştik de. Yarı demir set bir adam. Ee, ben olsam saldırırdım. Ee, eğer oltam varsa her türlü alırdım diye düşünüyorum ama adamın tabi oynayışı farklıdır. Ee, bu yüzden bir şey diyemeyiz. Adam vurduk. Oo, adamda da yay var. Şuradaki deliklerden düşmek istemiyorum. Bu yüzden adamı Katniss G G. Adamı kestik. Ee, hızlı bir şekilde şu adamın itemlarını alalım. İşimize yarayanlar olacak, yaramayanlar olacak. Hepsi yaramıyor. Güzel, best. Oltası da var ve adam oku seçti. Ee, ben olsam birkaç kez oklardım ve e, adamı keserdim. İki tane altın elmamız var. elli iki tane okumuz var. Bir tane altın elma yiyeceğim.
Abi çok kötü ya. Şu olayı cidden sevmiyorum. Bir tane al, bazen bir tane yemek yiyince e, ikili ol, iki tane yemek birden yiyor ve altın elmamız şu anda G G oldu boş yere. E, bunun bir sebebi olduğunu düşünüyorum. Yani ama bilmiyorum yani neden olduğunu, doğrusu açıkçası söylemek gerekirse. E, yani bu yüzden e, söylerseniz yani ben de bilgilenmiş olurum neden yediğini. Hep merak etmişimdir yani. E, hiçbir yerde de e, rastlamadım yani. Bilgi sahibi değilim ama aşağıda adam olduğunu düşünüyorum. Ve karşıma demir, ay deri set adamlar çıkacağını düşünüyorum. Adama team dedim ama pek de güvenmiyorum açıkçası. Bunlar çünkü team de olabilir. Bak bunların ikisi team falan yapıyorlar. Evet. Bakıyorum hemen arkama. Adamlar, ee, evet. Adamı kestik. Adam gerçekten güzel lag yapıyor. Amaç, amaç ne abi ya? Ee, adam altın elma yedi. Adamda ciddi anlamda lag var. Ciddi anlamda lag var. Fix yazmam lazım abi. Bende kaynaklanmıyor. Cidden ölümüne lag var adamda. Adamı yaktık. Adam lag'dan ne olduğunu şaşırdı abi. Ben böyle bir lag'la team olmam zaten. Abi. G G. Evet arkadaşlar, eğer beni beğendiyseniz ve videolarımın, e, daha kaliteli ve daha hızlı gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İyi oyunlar. Hoşça kalın arkadaşlar.